Biz şimdi geldik. Birazdan denemeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, herkes deneme için hazır.
Ben sanki pişmemiş gibi geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarımla yemeğe gidiyoruz.
Evet. Öyle olmuyor videoyu.
Yaralayacak şekilde değil, öldürecek şekilde sallayın.
Hı? Bakın alttan alttan tut. Hop.
Biraz yavaş. Yavaş yavaş. Bir anda hızlı sallarsan beynin döner.
Hocam sallayamıyorsunuz ya.
Bir dur ben. Ver ben. Tutma.
Bir dakika hocam, ben siz rahat olun, ben çok salladım.
Kimi salladın lan?
Abim ya.
Abim mi diyor?
Evet.
Sibirya
Çok tatlısın.
Haberim yok benim.
Haberim asla yok. Evet arkadaşlar, şimdi araya çıktık. Meral'le birlikte yürüyüş yapıyoruz.
Aramız bitmek üzere ama.
Evet, yirmi dakika.
Yani. Çok mutlu ediyor.
Çek ne olur çek. Onları bana da atar.
Bloğuna çek. Ben de eğlenceli. Daha sonra torunlarıma izleteceğim.
Börk'ün çocuk gibi eğlenmesi.
Her şeyi çeksin istiyorum.
Çok iyi.
Bugün kampa geldik.
Fatma, ne düşünüyorsun? Nasıl bir gün?
Güzel. İdare ediyoruz. <laughs> Kafama top gelmesi daha güzel olabilirdi.
<laughs>
Ders çalışmaya geldik.
Ben kurtardım Fatma'yı.
Sabah denememiz vardı.
Güzel.
İdare eder. Pek yüzümüz gülmüyor ama.
İdare eder. Aslında ders çalışmaya geldik ama gelmedik de.
Evet.
Şu kıza bakarsanız zaten gelmediğimizi anlarsın.
Çalıştım ya.
<laughs> Çalıştı çalıştı, şaka yaptım da nazar değmesin diye çalışmadık diyorum, değil mi Fatma?
Öyle demeyin. Evet evet o yüzden.
Evet.
Hele Fatma hiç çalışmadı.
Nazar değmesin. Nazar boncuğu getireceğim yarın.
Vallahi dün benim yüzümden kıza nazar kız diyorum <laughs> sürekli.
Kız da
Bunu <laughs> bunu vloga koyacak mısın?
Kadirli olduğunu belli.
İşte kadir ile olduğumuzu belli ediyoruz.
E, bilerek yapıyorum bunu gerçekten.
Evet.
Aa, nişana gelmişler.
Hani?
Sen çekin herhalde yani.
Çok üzücü.
Biz akşam ders çalışırken nişan olursa burada
Evet. Ne yaparız?
Al işte beş yüz elli liranın bir ellisini alırım.
çıkıp oynamamız yok mu?
<laughs> Oynarım ben.
Vallahi. Ana kapkara G, G yeter. <laughs>
Tamam, en kadirlili sensin zaten.
Gap gap.
Aa.
Evet, çektim onları da. Böyle değişik bir nişanlık giymiş. <laughs> Bir anda rengini Nevruz çıkacak oradan. <laughs> Rengini öyle.
Harbiden onun gibi bu arada.
El sallayın, kapatıyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.
Taşıyabildik. Birazcık gergindim ama. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik. Akşam yemeğini yedik. Biraz aramız var Meral. Meral'i bırakıyorum.
Aynen.
Ee, köpekten korktuğu için gidemiyor.
Şu karanlığa bakar mısın ama?
Daha sonra da et'te devam edeceğiz ama önce bir aramız var. Çay falan içeriz, biraz da dolaşırız. Meral de arkadaşıyla konuşur ve devam ederiz. Arkadaşlar gününüzü de günü değerlendirin Nesli.
Ha, tamam. Gün, gün gerçekten verimli bir gündü. Keşke her gün böyle olsa diye düşünüyorum.
Ben de onu Fatma'yla olduğu için daha çok artı puan.
Her, her gün Evet, ayrı bir zevki vardı.
Evet Meral sen söyle. Gün nasıldı?
Güzel.
<laughs> Sen söyle Ece.
Güzel beğendim.
Bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de A Y T denemesine giriyoruz.
Bak şimdi yasaklanan ceket reklamı.
Ayşegül. Ayşegül. Evet, herkes hazır gördüğünüz üzere. Arkadaşlar Nisa çok hazır denemeye girmeye. Bir tık mutsuz ama <laughs> idare edeceğiz.
Çok hazırım.
Meral de gördüğünüz gibi hazır. Herkes hazır. Bekliyoruz Ayşegül.
Bugün senden daha yaratıcı fotoğraflar bekliyorum.
Ya niye diyorsun? Neyse, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi A Y T denemesinden çıktık. Erken çıktık haliyle yani.
Ama güzel bir denemeydi.
Evet güzeldi. Matematiği güzeldi. Çok zorlamamışlar ya da biz biliyoruz bilmiyorum.
<laughs> Bu yıl bildiğimiz için de olabilir.
Fenin <laughs> Fenin de bir tık ama bilmiyoruz tabii, eksiklerimiz var, inşallah halledeceğiz.
Yani unutmuşuz.
Evet şimdi yürüyoruz. Kızları da alıp yemeğe geçeceğiz.
Yemeğe geçeceğiz.
Yemekte size açarım tekrardan video. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarımla birlikte yemeğe gidiyoruz. Ee, yemekte ne var bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Park Orman'da ikinci günümüz. <laughs>
Hasta olduk birazcık.
Aynen, bir tık soğuk hava böyle, çok da güneş yok gibi.
Çok soğuk.
Ama hallediyoruz. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Size yemekten de fotoğraf atarız. Görüşürüz. Evet, bugün menümüzde hamburger, patates kızartması ve kola var.
Evet arkadaşlar, yemek yedik. Biraz yürüyüş yapıyoruz çayımızı içene kadar. <laughs> Nesli.
Ben de buradayım.
Evet. Kızlar da yarış yaptılar. Çünkü beş yaşındalar tam olarak. Onları göstereyim size. Ece ve Nisa.
Kampın ikinci gününde Fatma yine sallanmak istedi. Nisa onu sallayabiliyor.
Hadi izleyelim videoyu.
Evet arkadaşlar aramızdayız ve Batıkan hocamızla e, sohbet ediyoruz.
Doğru. Doğru.
YouTube videoma koyacağım Allah Allah. İnanmıyor kimse de ya.
Vlog.
Arkadaşlar şimdi akşam yemeğine geldik. Ve yemeklerimiz. Arkadaşlar şimdi çay söyledik. Esabi hocamız sağ olsun.
Sağ olsun.
Çayımızı içiyoruz.
Kim söyledi çayı?
Nesli söyledi arkadaşlar.
<laughs> Benden nefret ediyor Esabil Hoca.
Esabil Hoca. <laughs> Evet. Çünkü e, evet hesaba yazıyorlarmış.
Hesaba yazıyorlar. Aynen.
Nesli de gitti şak diye söyledi.
Hesaba yazıyorlar diye beni uyardı. <laughs> Arkadaşlar şu an çok gözükmüyorum ama akşam yemeğinden çıktık. Beğendik. Börek de bir tık. Yani iyiydi, fena değil.
Çayımız güzeldi ama.
Aynen. Ee, <laughs> Esabil Hoca ısmarladı. <laughs> Ama haberi yoktu ısmarladığından sonra haberi olunca bir bozuldu bayağı bir. Neyse kendi bilir.
Lan bu arada ne geliyorsa.
İyi akşamlar, hayırlı akşamlar.
Bugünü anlat. <laughs> Bugünü anlat.
Esabil Hoca.
Bugünü anlat.
Bugün sınava girdik, güzel geçti.
Güzel yedim belki.
Ders çalıştık. Öyle.
Yemekleri beğendin mi?
Yani yemekler fena değildi. Öyle diyeyim.
Berkehan'a teşekkür ediyoruz. Fatma'ya uzatıyorum kamerayı.
Evet arkadaşlar bugün güzel bir gündü. Eğlendik ama yani Esabil Hoca'ya bir tık kırgınım.
Hayır kanka söyleme.
İzliyorsa kırgınım yani.
<laughs> Umarım
Bir dakika, Meral'i şu an kedi korkusu sardı. Ben ona üzüldüm. Bugün bir tık verimsiz geçti. Ama yine de iyi yani. Beğendim. Yemekler de güzeldi. Bir tık hazırdı. O kadar.
güzel valla. Ben de beğendim yemekleri. Elim geldi kameraya. Böyle. Meral kediden korkuyor biliyor musunuz?
Herkes kamera açılınca bir değişiyor, fark ettim.
Şurada ama gösteremedim size. Böyle Fatma.
Bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu kadar. Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanlarda bir gelişme olursa, evet, e, gelişme olursa sizi bilgilendireceğiz yine.
Kanalına abone olmayı unutmayın. Evet.
Son aramızdayız. Şimdi kahve içiyoruz. Bizi dışarı çıkarıyorlar son etütümü.
Niye çıkıyoruz bilmiyoruz.
Yapmayacağız. Aynen niye çıktığımızı biz de bilmiyoruz.
İptal mi ediyorlar?
Anlamadık. Fotoğraf çekiliyoruz. Bizi çekiyor şu çocuk. iPhone on üç Pro Max'i falan var. Evet fotoğraf çek. M bir Eğitim Kurumları. <laughs> M bir Eğitim Kurumları'nın reklamını yaptığıma göre ee, bana sponsorluk vermeleri gerekiyor.
Sana para versinler artık ya. Esabil Hoca'ya duyurulur buradan. Arkadaşlar bugün ikinci günümüz de bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Fatma da yanımda oturuyor.
Teşekkürler.
Servisteyiz.
Sonra yavaş yavaş akmaya başladı. Her... Evet arkadaşlar şimdi kampa geldik, yine denemeye başlayacağız. Evet, deneme başlıyor hocam. Evet, e, Ayşegül de sınava hazır herkesten önce. Börklü büyük adam. En büyük adam Börklü. Ve çok tatlı bir insan. Ayşegül nasıl tanıyor? Ay, yerim seni.
Evet, kampımızın üçüncü gününden hepinize merhabalar. Şimdi tekrardan sınavdan çıktık, yemek yemeye gidiyoruz. Fatma hasta.
Çok kötüyüm arkadaşlar. Hesabımcı sağ olsun beni hasta etti.
Aşırı soğuk. Gün geçtikçe hava soğuyor.
Evet ve ben tüm vlogta hep aynı gömleği giydim.
<laughs> Yarın
<laughs>
Ben de hep aynı şekilde.
kar yağacak.
Öyle arkadaşlar. Yemekte neyse tekrar açar size.
Bu kadar. Açarım aynen.
Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Biraz daha kendimi aynen idare ederdi.
Yemeği de beğendik. Turşu da vardı.
Evet, turşu olması güzeldi.
Çorba vardı. Salata vardı.
Çorba da güzeldi. Salata da güzeldi. Yeşil soğan koymamışlar, bizi dinle.
Kola vardı yine, kolayı hiç. Akşam da tavuk döner varmış.
Her aynen öğrendik.
Esabil Bey dedi.
Neyse şimdi bir tık daha kendimi iyi hissediyorum. Az önce hastaydım. Şimdi hala yine hastayım.
Ben buna hap verdim, şimdi bir daha vereceğim ona.
Evet. Evet, içersen.
O sabah öyle akşam içiliyor.
Tamam, içerim.
O yüzden iç.
O yüzden kendime geliyorum şimdi. Nesliciğim sağ olsun.
Aynen, bir de nane limon bulsak iyi olacak da.
Önde de önde de bizim kızlar gidiyorlar, yürüyorlar. Biz de yürüyeceğiz şimdi. Herkes yürüyor zaten. Bir nane limon güzel olabilirdi ama Esra hocam bunu düşünmüyor.
Hava güzel.
<laughs> Merak geliyor. Şimdi ben gömdüğüm için bana bir laf söylemesi var yine.
Evet, hava bir tık ısındı ha. Değil mi?
Yani evet ısındı ama güneş gidiverdi.
Evet. Böyle güneş olsa ben
Foti çekiliyorlar. <laughs> Foti çekiliyor. Öyle işte yürüyoruz. Yine sizi güncelleriz.
böyle. Evet, şimdi patika bir yol bulduk. Burada yürüyüş yapıyoruz.
Ben dedim onu kanka. <laughs> Yarar bu kadar.
Herkes kendi aleminde.
Fatma Simay anlattı.
Evet, hakikaten herkes kendi aleminde böyle.
Ben
Bu da Fatma. <laughs> Çok tatlı.
Olay yok ya.
Böyle.
Habire aynı lafı edip duruyor.
Şimdi Meral'le birlikte denemelerdeki sorularımızı çözdürmeye geldik. Mesela Hoca orada oturuyor. Berkli bir yere kadar gitti, gelecek şimdi. Şimdi bu bir bana yapılan ayıptır diye düşünüyorum. Cemre ile benim...
Cemre?
Ay Cemre de mi? Cemre buraları izliyorsan bir kalp at kanki. Ee, Nisa ve Nesli önden gidiyorlar. Yani Nesli benim kameramanım. Görevini yapmıyor bugün. Bugün bir ona puan kırdık hocam. Ondan bir bugün şey yapacağız, para keseceğiz. Ben salıncağa binmek istiyorum. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi yemekten önceki son etüdümüze gireceğiz. Fatma arada yine koşa koşa geldi. Hiç bilmiyormuş gibi her gün yine salıncağını kaptı. Ece'ye de tabii sallama işi düşünce durum malum. Neyse şimdi fotoğraf çekilmeye gidecekmişiz hep beraber. Fatma'yı böyle bırakıp gideriz herhalde. Ya da belki kaçarız, bilmiyorum.
Utku Karatabakoğlu'nun kameralarımızdan karşıma açıyoruz. El alem yakışıklı görsün Utku.
Bir tane şeyler çekme oğlum.
üç. Evet arkadaşlar, hava çok soğuk. Şimdi biz yemeğe gidiyoruz. Aşırı üşüdük. İnşallah çorba gibi bir şey de vardır da içimiz.
Yok, döner var bugün.
Ama yokmuş sanırım.
Arkadaşlar Utku Karatabakoğlu yine girdi.
<laughs> Evet. Birazcık sadakatli ol ya lütfen ya.
<laughs>
Evet böyle.
Bu kadar.
İşte yemeğe gidiyoruz. Yine yemeğe atarız size zaten orada. Bu şekilde. Fatma çok hasta, o yüzden onun yerine ben konuşuyorum. Vlog sanki benimmiş gibi.
Kendi.
<laughs> Öyle.
Bu vlog hepimizin arkadaşlar.
Evet. Park Orman hepimizin. Park Orman Esabil Hoca'nın.
Esabil hocanın ama açıklamadı daha.
<laughs> Aynen söylemiyor ama
Açıklayacak.
Esabil Hoca ile barıştık gibi bir şeyler oldu.
Siz
iyi.
Geldi bana sarıldı ve ben ona küsmüştüm.
küsmüş müydünüz?
Çay.
Neyse bunları vlog koyacağım.
Çay. <laughs> Tamam, kapatıyorum.
Yeter.
Sıraya gidiyoruz. Merhaba. Meral, merhaba.
Yemek sırasına
Telefonla konuşuyor. Fatma hala çok Nisa.
Ben üşüyorum hala.
Öyle. Bu ortamı da göstereyim. Aa, şömine yanıyor. Arkadaşlar şu an orada şömine yanıyor. Çok iyi. Şömine yanıyor. Git otur oraya. Hadi gidin oturun.
Garip değil mi? Nasıl oturalım?
<laughs> Esabil Hoca yok mu?
Yemeğe geldik şimdi.
Yiyeceğiz.
Evet, yiyeceğiz inşallah. Meral'i bekliyoruz. Berkeley ile konuşmaya gitti. Evet, İnanç hocam geliyor. Sağ olun hocam, size de. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik. Ee, gidiyoruz yukarı. Paramızı alıp gelip çay içeceğiz.
Dayanamam.
Hocam dayanamam.
<laughs>
Gruba yazarım. Bir de güzel fotoğrafımız var o
Evet arkadaşlar.
Çayımızı içiyoruz, çaylarımız geldi.
Benim bilmiyormuş lan ya. N F A. Aa şimdi burasını duydum ben.
Arkadaşlar şimdi bugün de bitti.
Çok soğuk.
Nesli ile evet eve gidiyoruz.
Donuyorum.
Ben hala çok hastayım. Yarın gelebilecek miyim? Görelim onu yarın.
Mecbur geleceğim beş yüz elli lira. <laughs> Donuyorum, donuyorum.
Evet arkadaşlar çok soğuk. Görüşürüz. İyi geceler. Evet arkadaşlar bugün daha iyiyim çok şükür. Şimdi geldik. Görüyorsunuz ördekler de çıkmak istediler bile ama. Ee, şimdi kızların bir ihtiyaçları vardı. Onları gidermek için biz de onların yanında birlikte aşağı iniyoruz. <laughs> Ee, bugün Nesli yok. Biliyorum Nesli'nin açılışlarına alışmıştınız ama birazdan Nesli alır eline kamerayı. Size de biraz konuşur. Evet şimdi size kızları da göstereyim. Meral, Ececiğim.
Günaydın. <laughs>
Evet şimdi biz de birazcık yürüyoruz. Hem sabah sabah yürüyüş olur. Birazdan denememiz ya da taramamız olacak.
Taramamız bugün.
Evet matematik taramamız olacakmış. Ona gireceğiz. Sonra akşam güzel sürprizlerim var size.
Evet.
Göreceksiniz.
Biz de beklemedeyiz ama.
Görüşürüz. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi biz soruları çözdük. Meral'le birlikte çıktık.
Ama sadece soruları biz çözdük.
Kızlar daha önce çıkmışlardı.
O bilgiyi de ver.
Evet, henüz Nesli açamadı size videoyu. Şimdi Nesligil geliyorlar, şuradan geliyorlar hocam. Ee, şimdi Nesli'ye vereceğim ve Nesli size video çeksin. Merak ediyorsanız niye böyle bir sarsıntı yaşadık. Şurada bir zincir var. Onun üstünden atladık hocam. Evet, şimdi Nesligil'e doğru gidiyoruz. Nesli size birazdan YouTube videosunu açar.
Aynen.
Oraya çalışıyor.
Dördüncü günden hepinize günaydın. Evet ama günaydın değil çünkü öğlen oldu. Öğle yemeğine gideceğiz. Fatma da burada. Bugün ne var bilmiyoruz yemekte ama size gösteririz. Böyle bunlar da laf ediyor. El sallayın.
Sonra almadı.
Arkadaşlar, bugün e, yemeğimizde bulgur pilavı, patatesli ve etli bir tava, cacık var. Bugün gelenekselden gidiyoruz ve Nesli acıkmış bekliyor.
Zaten çelik lazım olsa çeliği alırım.
Hayır, Çelik'i vermiyorum.
Kız saçmalama. Yani bu şarkıdan şarkıya değişir bile.
Hayır kanka, Çelik'i kapattım hepsi.
<laughs> Bayağı gir gir. Hayır.
İzel Çelik Ercan üçlü, bir de onun üçlü.
Çüş. Daha sen bir defa İzel'in şarkılarını bile bilmiyorsun. iki üç şarkısını biliyorsun.
Tamam olabilir.
Hiç de beni alakadar et.
Sen say hepsini say.
Hayır. <laughs> Hepsini de sayamam ama bilmiyorsun. Bilseydin listende görürdüm veya dinlediğin şeyde.
Sen ama ben hep Spotify'dan dinlediğimi mi sanıyorsun?
Hayır. Ve olunca ve deniz var.
Uyuyorsun yatay.
Ne, nereye gidiyor?
Ee, Sahil. Sahil.
Evet. Ee, Nisa senin mavi neyin var elinde?
Kazak, toka, oje,
Oje.
Oje. Ben bunu gitmesini istiyorum.
aseton.
Evet. Bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum çünkü sürem bitti. Tamam.
Kaç kişilik oynuyor? Nasıl oynuyoruz bu arada?
Süresi çok az.
Takımları
Köle mi yoksa kölelerin? Yok. Kölelere kölelik yaptıran kişinin başı işte.
Ha.
Ondan sonra böyle arkadaş oluyor çocuk köleyle. Her gün ona yiyecek falan getiriyor. Şuradan küçücük bir delikten konuşuyor. Sonra o çocuklar ölüyor falan. Çok kötü ya.
Al Al işte durduk yere.
Çabuk.
Konuşun.
Heh.
Evet arkadaşlar, şimdi aradaydık.
Hareket mi edeceğiz?
Ara bitti. Hocamız bizi kamp alanına götürüyor. Ders çalışmamız için. Bu kadar da
Gidiyoruz.
Hadi
iyi bir hoca.
Bay bay.
kampa!
Kampa.
Şimdi Esabil Vahapoğlu, büyük marka sahibi insan, bize D J tutmuş, sucuk partisi yaptırıyor.
beş yüz elli liranın nereye gitti?
Hocam YouTube kanalıma abone olursan sevinirim. <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz.
<laughs> Tatlım güzelsin. Korkak bir halin var. Derdim biraz uyku. Sonrası rüyalar. Hayır anlamadım ne kafası dört geldi ben. <laughs> Hocam.
Hocam bir bozmayın ya.
Serhat Güldem. D J Petek. Benim şarkıyı aç, benim şarkıyı.
Merdoğan.
Bayağı güzel oynattıracağım.
Oynatın hocam.
Alkış.
Arkadaşlar şu an saçım tülerdi, böyle gözükmek istemezdim. Ama bir sürü oynadık, o yüzden böyle. Bitti artık kamp. Son günüydü. Sesim de gitti bir tık. Çok bağırdım çünkü. Of, böyle yani. Evet, görüşürüz.